Son dönemlerde yaptığı tahminlerle adından sıkça söz ettiren Selçuk Geçer, yatırımcılara yine oldukça önemli uyarılarda bulundu. Dolar kuru üzerinde çeşitli dalgalanmaların olabileceğini dile getiren Selçuk Geçer, yatırımcılara dikkatli olmaları gerektiği bir tarih verdi. Dolar kurunda çeşitli hareketlenmelerin olabileceğini dile getiren Selçuk Geçer, verdiği tarihte yatırımcıların dikkatli davranmalarına gerektiğine vurgu yaptı. Ekonomist Selçuk Geçer, yatırımcılara oldukça kritik uyarılarda bulundu. Bilhassa son dönemlerde dolar kurunda meydana gelen dalgalanmalar, dolar kurunun seyrinde çeşitli değişimlerin oluşturduğunu dile getirirken, şu ara dolar kurunda büyük bir artışın olduğunu söyledi. Kasım ayına giriş yaptığımız şu günlerde, dolar kurunun bu ay içerisinde yaklaşık olarak 19 ile 20 Türk Lirası bandında olacağını dile getirirken, Kasım ayında yatırımcıların alım ve satım noktasında çok daha dikkatli davranmaları gerektiğine vurgu yaptı. Kasım ayının kritik geçme ihtimali olduğunu dile getiren Selçuk Geçer, Kasım ayına dikkat çekti. Yıllık enflasyon ise %85,51 olarak açıklandı. ENAG ise Ekim ayı enflasyonunu %7,18, 12 aylık enflasyonu ise %185,34 olarak hesapladı. TÜİK'in açıkladığı veriler ile ENAG verileri arasındaki uçurum ise dikkat çekti. TÜİK açıkladı, yıllık enflasyon %85'i geçti. TÜİK açıkladı, yıllık enflasyon %85'i geçti. Ekonomist Selçuk Geçer de sosyal medya hesabından bu uçuruma tepki gösterdi. Geçer paylaşımında şu ifadelere yer verdi. TÜİK, yıllık enflasyon Ekim'de %85,5. ENAG, yıllık enflasyon Ekim'de %185,34. Aradaki fark 100 puan. Bu başarılı ekonomi uzmanları arasında yer alan isimlerden olan Selçuk Geçer, sürekli olarak yapmış olduğu dolar tahminleri ile gündeme gelmeye devam ediyor. Son olarak yapmış olduğu açıklamalarda hem dolar, hem asgari ücret hem de enflasyon oranlarına değinen Geçer'in bu sözleri büyük dikkat çekti. Fed'in açıkladığı 75 baz puanlık faiz artırımını doların eli güçlendi şeklinde ifade eden Geçer'in iddialı tahminleri şu şekilde. Yurt dışında da Türkiye sorgulanır hale gelmişti. Türkiye gri listeye alınmıştı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu tarafından yapılan açıklamalar da ortada. Türkiye böyle bir şey ortaya çıkarsa kara listeye girer. TÜİK tarafından açıklanan rakama göre üretici ile tüketici enflasyonu arasındaki fark 70 puanın üzerine çıktı. Bu ne demek? Üretici ürettiğinden daha ucuza mal satıyor, iflasın eşiğine gelmiş durumda. Benim hesaplamalarıma göre Türkiye'de enflasyon şu anda %300 civarında. TÜİK bunu %80 olarak hesaplıyor. Bu ne demek? Türkiye'de şu anda adı konulmamış bir hiper enflasyon var.
Gıda enflasyonuna bakıyorsunuz %130 olarak açıklanıyor. İstanbul'da açıklanan enflasyon %108 ama TÜİK bu rakamı %80 olarak açıklıyor. Yaşanan enflasyon rakamlarındaki yükseliş nedeniyle Aralık'ta açıklanan asgari ücret zammı belki de %90 olarak açıklanacak. En iyi ihtimalle asgari ücret maaşı 11.000 Türk Lirası olacak. Asgari ücret 11.000 Türk Lirası oldu diyelim. Bu nerede baksanız %80-90 arasında personel gideri artacak. Personele getirilen bu maaş farkı da maliyet olarak tüm ürünlere rekor zamlar gelecek. Bir anda 50 liralık peynir 500 lira olmuş, ekmek 10 liraya çıkmış. 11.000 liralık maaş bile insanlara yetmeyecek. Powell tarafından yapılan şahin açıklamalar ile yine dolara dönüş başladı. Euro-dolar paritesi de ihracatçının belini büküyor. 2023 yılının Mart ayına kadar faiz %5 seviyesine ulaşacak. Sonrasını ise enflasyon belirleyecek. Bir anda dolar taklalar atarak katlaya katlaya bile gidebilir. Ödemeler dengesi bozuluyor, kara para mevzuları konuşuluyor. Doların kırılması durumunda yeni enflasyon dalgası gelir. Her değerlendirmesiyle yatırımcıyı korkutan Selçuk Geçer'den yine bomba yorumlar geldi. Dolara kuruna ilişkin çarpıcı bir seviye verdi. Yıl sonunda doların göreceği veren Geçer bakın neler söyledi. Dolar kuru için geçen aylarda 60 lira seviyelerini gösteren Selçuk Geçer, yanlış politikaların sonucunun 1994 krizine neden olabileceğini de sözlerine eklemişti. Yüksek tahminleriyle dikkatleri üzerine çeken Geçer, 19 liraya yaklaşan dolar kuru için Kasım ayında bu seviyeyi yakalayacağını belirtti. Yıl sonu tahmini de yapan Selçuk Geçer, doların 20 lirayı aşacağını ifade ederek elinde dolar olanları uyardı. Satışlar için uyaran Geçer, yatırımcı için dikkat diyerek ikaz etti. Dolar, altın ve daha birçok konu hakkında şaşırtan açıklamalarda bulunan ekonomist Selçuk Geçer, asgari ücrete de el attı. Geçer en son dolar tahmini 50 Türk Lirası 60 kuruş olacak diye ortalığı karıştırmıştı. Türkiye'de 20 milyon asgari ücretli çalışanı yakından ilgilendiren ücret tahmininde sosyal medya tepkileri başladı. Milyonlarca çalışanın heyecanla beklediği 2023 asgari ücret için yapılan düzenlemelerde rakam tahmini Geçer'den geldi. Asgari ücrette artış yaşanacağı herkes tarafından bilinirken vatandaşların memnun olacağı zam oranlarının gerçekleşip gerçekleşmeyeceği ise merakla beklenmektedir. 7.000 ve 10.000 Türk Lirası arasında olması beklenen asgari ücret için ekonomist Selçuk Geçer, 11.000 Türk Lirası tahmininde bulundu.
Geçer'in dediği gibi asgari ücret 11.000 lira olursa, 591 dolara eşit olacak. Temmuz ayında 5500 TL'ye çıkarılan asgari ücretin Aralık ayında toplanacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ne kadar arttıracağı merak ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücret zammı ile ilgili, bundan öncekilerden çok daha farklı bir hazırlık içerisindeyiz, ifadelerini kullanmıştı. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin ise, asgari ücrete Aralık ayında toplumu enflasyon karşısındaki tahribattan koruyacak en kapsamlı müdahaleyi yapacağız, diye konuşmuştu.